Türkiye'nin girişimcilerinin programı Fikir Fabrikası ile devam ediyoruz. Bugün girişimcilikte özellikle yeni dönemde yeni beklentileri konuşacağız. Sayın İsa Uysal ve Alper Özata ile birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar, teşekkür ederim.
Merhaba.
Müsaadenizle İsa Bey ile başlayayım önce. İsa Bey, biraz aslında bu dijitalleşme noktasında girişimlerde neler yapıyorsunuz? Biraz nasıl bir faaliyetiniz var? Önce onu dinleyelim sizden.
Şöyle, biz bir platformuz aslında. Girişimcilik ve teknoloji odağında içerikler üreten Startup Teknoloji isminde bir platformuz. Bu platformda girişimcilik ekosistemini takip eden kitleler için içerikler üretiyoruz. Bunun için de yaklaşık 30 tane çalışanımızla beraber yoğun bir şekilde çalışıyoruz.
Nasıl bir içerik üretiliyor burada?
Şöyle, aslında girişimcilerin ihtiyacı olan, öğrenmek istediği bilgileri orada paylaşıyoruz. Bazen bu video kanalıyla oluyor, bazen Instagram sayfamızdan oluyor, bazen internet sitemizden oluyor. Bu şekilde paylaşımlar yapıyoruz. Şu anda girişimcilik medyası zaten gelişiyor. Çok fazla bu tarafa doğru bir yönelim var. Kurulan çok fazla medya şirketi var, girişim var açıkçası. Biz kendimiz de girişimci olduğumuz için girişimcilik alanında bir medya şirketi, bir medya girişimi kurmak istedik. O şekilde devam ediyoruz.
Neden böyle bir boşluk gördünüz ya da hani buradaki sebep nedir biraz? Hani alanda mı boşluk vardı, talep mi çok fazla, girişimcilerin geri dönüşleri nasıl burada?
Şöyle, aslında alanda boşluk vardı. Yaklaşık özellikle pandemi döneminde, pandemiyle birlikte insanlar evlere kapandığında bu içerik tüketimi çok fazla olmaya başladı. İçerikler tüketilince içerik üretmek gerekiyor. Dolayısıyla biz 2021 yılında kurulmuştuk zaten. O dönemden bu döneme çok fazla sayıda girişimciden geri bildirim aldık ve kendimizi bu şekilde geliştirdik. Zaten konumlandığımız nokta itibariyle de sürekli gelişen teknoloji, sürekli gelişen içerik türleri sayesinde startup teknoloji de belli bir noktaya gelmiş oldu.
Şimdi tabii yeni dönemde girişimcilikten ne bekliyorsunuz diye soracağım aslında Alper Bey. Çünkü her sektörün aslında tabii bu seçimden sonra yeni bir 5 yıllık süreçte yeni beklentileri var. Dolayısıyla hani girişimciler yeni dönemden ne bekliyorlar?
Tabii seçim kaynaklı biraz yatırımların durduğu, yavaşladığı bir dönemden çıktık. %30 gibi bir azalma vardı. Ama girişimcilik ekosisteminin şu anda blockchain, Web3 ve finans tarafında beklediği önemli yatırımcı ve yatırım turları var. Yatırımlar var beklediği. Çünkü Türkiye ekosistemi aslında dünyaya destek veren bir ülke haline geliyor yavaş yavaş Merve Hanım. Çünkü gerçekten çok değerli, çok kıymetli teknolojiler, ürünler çıktı piyasada var olan şu anda ve bugün dünyada da rakiplerimizle de mücadele edebiliyoruz. Bu da tabii yatırımcının çok dikkatini çekiyor. Çünkü Amerika ya da daha başka ülkelerde yatırımlardan ziyade buradaki avantajlarla birlikte bir girişime yatırımcı olmak ve ortak olmak Daha da onların menfaatine baktığınızda ve buradan da dünyaya açılmak ve buradaki kuru da düşündüğünüzde gelir elde etmek tabii Türkiye'nin gözde ekosistem ülkelerinden biri olduğunu gösteriyor. Tabii bunu artık yavaş yavaş yatırım turlarında da göreceğiz. İnşallah biz de yatırım turundayız. İlk turumuzu gerçekleştirdik, ilk sunumumuzu. Biz de 23 milyon dolar değerlemeyle 1 milyon dolar ve 2 milyon dolar değerleme arasında 2 milyon dolar yatırım arayışındayız.
Biraz açabilir misiniz bilmeyenler için?
Tabii şöyle yatırım turunu mu yoksa yatırımdan beklentimizi mi? Şöyle, yatırım turumuzu daha önceki programlarda da konuşmuştuk.
Her ikisini de lütfen.
Bir yurt dışı açılış sürecimiz var ve bu süreçte tabii biz girişimlerimize başladık Merve Hanım ama süreç bizi birazcık daha yorarak ilerlemeye devam ediyor. Çünkü öz kaynaklarımızla ilerliyoruz. Bir startup'tan daha scale-up seviyesine yeni çıkmış firmayız ama zorlandığımızı görüyoruz. İşte burada bir girişimin gerçekten bir desteğe ihtiyacı olduğunu görüyoruz. Bu yönde girişimcilerin yurt dışına çıkıp Türkiye'ye döviz geliri elde etmesi için bir yatırımcının olmazsa olmazlarından gibi görünüyor.
Hı hı.
Ben kendi tecrübemden yola çıkarak bunu size söyleyebilirim. Kısaca bu şekilde belirtmiş olayım.
Peki siz yeni döneme ilişkin ne bekliyorsunuz diye sorayım. Öngörüleriniz neler, işte yatırımlar noktasında nasıl bir beklentiniz var?
Ya şöyle, girişimcilik ekosisteminde zaten en büyük yaşanan problemlerden birisi finansa erişememe problemi.
Hı hı.
Sadece finansa erişememe problemini besleyen farklı şeyler de var, alt nedenler de var tabii ki. Burada girişimcilerin kendilerini yetiştirirken yaşadığı problemler var. Aynı zamanda finansal okuryazarlık konusunda girişimcilerimiz çok problemli. Bu problemleri gidermedikten sonra aslında finansa ulaşmak da her zaman zorlaşıyor. Ama Türkiye'nin bir şansı var. Girişimcilik ekosisteminin aslında Türkiye'de şansı şu, çok yakın zaman içerisinde 2021'den itibaren artık kitle fonlama platformları, girişim sermayesi yatırım fonları yapıları oluşmaya başladı ve Türkiye'de önde gelen bu tarz kuruluşlar var ve bu kuruluşlara artık girişimciler çok rahat bir şekilde çıkıp çok kısa bir süre içerisinde yatırımlarını toplayabiliyorlar. Bu anlamda ben girişimcilik ekosisteminin finansa ulaşma konusundaki problemini de giderdikten sonra çok hızlı büyüme kat edeceğini düşünüyorum.
Verilen destekleri peki biraz yani hem yurt içinde biraz anlatmanızı isteyeyim hem de kıyasla ne görüyorsunuz?
Hı hı.
Yani Batı'yla kıyaslandığında ya da işte büyük ekosistemle kıyaslandığında Türkiye'deki verilen destekleri nasıl görüyorsunuz?
Hı hı. Bence yeterli değil ama iyi. Yani yeterli olmaması şundan dolayı, çünkü girişimcilik ekosistemi hala da kurumlarıyla tam oturmuş bir ekosistem değil. 1-2 yıl içerisinde bu oturmuşluk tam sağlanacak ve sonrasında zaten hem devlet destekleri hem özel sektördeki destekler bu tarafa doğru akacaktır. Yurt dışında girişimcilik ekosistemi genelde Amerika ile özdeşleşir ve Silikon Vadisi ile.
Silikon Vadisi'nde bu işler zaten çok 30 senelik belki 40 senelik bir geçmişi var. Orada hazır oluşmuş bir şey var, kalıp var, hazır oturmuş bir sistem var. Orayı yavaş yavaş bence bu tarafa doğru kopyalıyoruz diye düşünüyorum. Ve ben girişimcilik ekosistemi adına kendim de bir medya mensubu olarak gözlemlediğim şey şu. Gerçekten girişimcilik ekosistemi Türkiye'nin ekonomik anlamdaki sıçrayışını gerçekleştirebilecek bir ekosistem ve çok değer katacak ülkemize.
Doğuya kayabilir mi bu sistem? Yani hep onu böyle konuşuyoruz ya, hani, Silikon Vadisi başta olmak üzere çok batı endeksli bir yer aslında ama hani şimdi birçok şey doğuya kayıyor artık. Ekonomilerin de, ekonomik büyümelerin de doğuya kaymasıyla acaba bu girişimcilik ekosisteminin de batıdan biraz rol çalması doğuda mümkün mü?
Mümkün ama dediğim gibi birazcık zamana ihtiyacımız var.
Zaman lazım.
Yani eğitim konusunda şu anda aklıma geldi mesela. Bizim gerçekten eğitim konusunda belli bir yaştan itibaren girişimciliği çocuklarımıza öğretmemiz gerekiyor. Ben geçenlerde bir sohbet ortamında lise ve üniversiteden mutlaka girişimcilik dersleri ve bölümleri olsun demiştim konuştuğumuz kişiyle. O da hayır, anaokulundan itibaren aslında girişimcilik dersleri olması gerekiyor demişti.
Evet, doğru.
Bunları sağlarsak bence yavaş yavaş hani o doğuya doğru gelme konusunda başarılı olabilir diye düşünüyorum bölgemiz.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Ben hiçbir farkımızın olmadığını düşünüyorum. Sadece bir algıya mağlup olduğumuzu düşünüyorum. Bugün Amerika'da, Almanya'da ya da Avrupa'da çıkan girişimler ya da startuplar, ürünler neyse biz de bu ülkede geliştirebiliyoruz ya da Doğu'da geliştirebiliyor. Bizim zaten üçüncü hedefimiz Orta Doğu'da şubeleşmek ve orada puanlama modelimizi geliştirmeye devam edeceğiz. Tabii ki oradaki insanların da bizim puanlarımıza ya da ürünlerimize ihtiyacı var ya da oradaki öğrenciler ya da insanların da girişimleri yapabilecek yetenekleri var. Biz bir algı, bir karartma gibi görüyorum aslında Türkiye'ye bakış açısını ama bu yüzyıl öyle bir yüzyıl değil.
Sadece Türkiye özelinde sormuyorum. Biraz yani bu tarafa doğru, hani bölgeye de kayması açısından önemli yani.
Evet.
Türkiye çünkü yani muadilleriyle kıyaslandığında kötü bir noktada değil. Hatta işte herhalde bu biraz yine gayri safi yer. Kendi ekonomik büyümeniz ve kendi kişi başına düşen milli gelirinizle kıyaslanıyor muhtemelen yine bu verdiğiniz destekler.
Evet.
Oraya baktığımızda kötü bir noktada değiliz. Özellikle 30 yaş altı gençlere hani kamu tarafında çok önemli destekler var. Sadece yabancı yatırımcı gözünden bakmasanız bile ki burada da siz daha iyi biliyorsunuz. Yani çok iyi startupları yönlendirecek şirketler var. Yurt dışından direkt yatırım getiriyorlar.
Tabii ki.
Bunu bulmasanız bile yani kamu da sizi KOSGEB de destekliyor, kamu da çok destekliyor.
Tabii ki.
Hani bunu bu açıdan sormuyorum. Biraz böyle hani doğudaki bu girişimcilik ekosisteminin yükselişini soruyorum.
Yani yatırımlar doğuya doğru kaymaya devam etmeli diye düşünüyorum ben de. Çünkü hani oranın da topluma katılması ya da oranın da çıkarttığı ürünleri görmek ve yatırımını almak bizim için harika bir mesele değil mi aslında bakarsanız? Çünkü biz sadece bugün Amerika'nın ya da Avrupa'nın batını çıkarmış olduğu ürünleri kullanıyoruz ama kendi toplumumuzu ya da Doğu toplumu, Doğu diye de nitelendirmek istemem. Çünkü biz zaten bir cihan devletiydik. Hala da öyle diye görüyorum ben aslında bakarsanız. Ve bugün itibariyle de çıkan, Orta Doğu'dan çıkan da bir teknoloji bugün Türkiye'den de çıkmış olsa biz müthiş mutlu ve gurur duyarız her zaman.
Peki. Sizin yeni dönemde bu yatırımlarınızı da sormak istiyorum.
Hı hı. Şöyle, biz startup teknoloji olarak aslında kuruluş amacımız bir girişimcilik ve teknoloji alanında içerik üreten bir platformdu. Ama ekosistemdeki eksiklikleri, fırsatları gördükçe aslında şeye doğru evriliyoruz şu anda. Bütün girişimcilik ekosisteminin buluştuğu bir platform haline dönüşmeye başladık yavaş yavaş. Yeni dönemde biz startup teknoloji olarak markalarla işbirliği yaparak ve Türkiye'de aslında ben buraya gelmeden önce de açıkçası birazcık internette gezindim ve şehir şehir girişimcilik kelimesinin aratılmasını şey yaptım, inceledim birazcık. Gümüşhane'den, Mardin'den, Kayseri'den, yani çok enteresan şehirlerden girişimciliği artık merak eden gençlerimiz var, insanlarımız var. Dolayısıyla startup teknoloji olarak kendi buradan onlara da selam iletmek istiyorum. İlker ve Hande Hanım'a. Ekibimizle beraber, ortaklarımızla beraber bütün Türkiye'yi dolaşacağız. Girişimcilik ekosistemine katkı sunmaya, onlara İstanbul ekosistemini götürmeye, ayaklarına İstanbul ekosistemini götürmeye çalışacağız. Daha sonrasında yıl sonuna doğru bir Türkiye'nin en büyük girişimcilik zirvesini yapmayı planlıyoruz. Şu anda öyle bir ihtiyaç olduğunu çok net görüyoruz. Sadece Türkiye'deki girişimcilik ekosisteminin katılacağı bir etkinlik olmayacak tabii ki bu. Globalde de çok etkin olduğumuzu düşünüyoruz. Ortaklarımdan İlker yaklaşık 15 yıldır bu ekosistemin içerisinde, event ekosistemin içerisinde özellikle globalde birçok aslında bildiğimiz markaya yatırım yapan yatırımcıları tanıyor ve o etkinlikte bütün o kişileri de görmüş olacağız. Heyecanlıyız. Bakalım, yani heyecanla çalışıyoruz şu anda o gün için.
Burada özellikle girişimciliğe talep noktasında ne görüyorsunuz?
Çok fazla talep var.
Hı hı.
Fakat kurum ve kuruluşlarımızın bunu karşılaması mümkün değil. Özel sektöre çok güzel yatırımlar yapılıyor. Şu anda özellikle tekmerler, üniversiteler fazlasıyla buna kaynak ayırıyorlar ama yine yeterli olmadığını düşünüyorum. Az önce söylediğim gibi bu yetersizliği gördüğüm için çok net ifade etmiş olayım. Lise ve üniversitelerde gerçekten bölümlerin açılması gerekiyor. Bu bölümlerden mezun olması gerekiyor arkadaşlarımızın. Çünkü o arkadaşlar üniversiteden mezun olduklarında gerçekten baka kalıyorlar yani. Hani yapacakları işini bilmiyorlar, nereye yöneleceklerini bilmiyorlar. Çünkü o 4 yıl boyunca teknoloji o kadar farklı noktalara gidiyor ki kendilerini böyle sudan çıkmış balık gibi hissediyorlar. Ama şuna çok seviniyorum, çok mutlu oluyorum bundan dolayı.
Özellikle eğitimden, yani üniversiteden mezun olan gençler, lise çağındaki gençler bize ulaşıp, platformumuza ulaşıp girişimcilik hakkında daha fazla bilgi nasıl elde edebiliriz? Daha fazla etkinlik düzenleyin, daha fazla sizlerle buluşalım, bizi önemli kişilerle buluşturun lütfen, platformlarda bir araya gelelim diye talepler alıyoruz. Bu da bizi çok mutlu ediyor tabii ki. Devam da edeceğiz buluşmalara.
Peki. Teşekkür ederim Alper Bey.
Rica ederim.
Sizin de son sözlerinizi alayım. Özellikle bundan sonraki süreçte beklentilere ilişkin.
Biz puanlama modelimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Ülkemizin bir eksik ve dünyada bir eksik tarafını fark ettik. En çok zaman ve çaba gerektiren ve maliyet gerektiren tüm finansal özelliklerin bir arada toplandığı bir puan geliştirdik. Bu puanımızla yatırım turumuzu tamamlayıp yurt dışından kaynak elde etmeye başlayacağız. Bu yönde de hem ülkemize hem bireylere hem de ekonomiye destek vermeye devam edeceğiz Allah izin verirse.
Çok teşekkür ederim değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Yayına katkı için ayrıca çok sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Bugün Fikir Fabrikası'nda girişimcilerin özellikle yeni dönem itibariyle beklentilerini, hedeflerini ve Türkiye'nin şu an girişimcilere verdiği desteklerle birlikte yeni dönem yatırım beklentilerini konuştuk. Böylece Fikir Fabrikası ile birlikte bu bölümü de kapatıyoruz. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.